Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlarım, canlarım, dostlarım. Kusura bakmayın, biraz videolara ara verdim. Biraz demeyeyim, çok ara verdim. Biraz yoğundum şu aralar. Birkaç aydır biraz sağlık sorunu yaşadım. Ağır bir sağlık sorunu geçirdim. Onu atlattım derken ev taşıdım. E, işlerim çok yoğundu pandemi yüzünden. Biliyorsunuz ben çalışıyorum başka yerde de. Çalıştığım için yoğunluk vardı işimde. E, size açılım yapamadım, yorum yapamadım, video çekemedim. Bana hakkınızı helal edin. Şu anda kolektif adına e, aklımdaki kişi beni unuttu mu? Gerçekten bitti mi? Ve beni daha hala seviyor mu? E, adım atacak mı diye bakacağız. Bakalım ne olacak? Bir. Evet. Şimdi sıra bunlarda. Her şey oluruna bırakalım. Sağlığımız çok önemli. Her şeye üzülürsek, her şeye takılırsak böyle e, çok sağlık sorunu yaşarız. Bence fazla kafamıza takmayalım. Her şeyi olumlu yönüne bırakalım. Güzel düşünelim, güzel şeyler yaşayalım. Ben derim. Geçmiş, şu an, gelecek.
Bakalım. Evet. Birer tane de Mussalardan alalım. Evet, geçmişte başlayalım. Diyor ki sıkıntılı bir dönem diyor. Maddi anlamda sıkıntıları olmuş bu insanın, aklınızdaki kişinin, ama e, her şeye sıfırdan başlayacağını ve geçmişten yaşadığı pişmanlıklar, zihin karışıklığı, kafasının çok karışık olduğunu ve size biraz güven sorunu ve sevgi eksikliği diyor. Size ilgisini gösterememiş diyor. Onun için de diyor e, geçmişte bu sıkıntıları yaşattığı için e, kafasında karışıklık, zihin karışıklığı, e, amacına ulaştığında ve güzellikleri yaşadığında kutla diyor. E, şu anda aklınızda olan insanın geçmişte sizi çok yargıladığını e, ve size çok büyük pişmanlıklar yaşattığını gösteriyor bu kart ve bir şeyleri hep sıfırladığını, gelgitler yaşadığını ve size güven sorunu olduğunu, size güvenmediğini gösteriyor. Ama diyor ki sevgi, sevgi kazandı. Mutluluk, sevgi. Siz sevginizle onu kazanmışsınız. Evet, şu anda ayrı veya küs olabilirsiniz. Bitmiş her şey diye düşündüğünüz bir anda diyor. Ee, bir şeyleri diyor bilgilendirmeye, kendini diyor e, sorgulamaya, bir şeyleri öğrenmeye başladığını gösteriyor. E, gerekli olanları aklına, nasıl diyeyim, hmm, gerekli olan şeyleri, yapması gereken konuları diyor, e, yapması gereken, size nasıl davranması gereken şeyleri diyor öğrenmeye başlamış diyor. Ee, ve diyor sizin ne kadar masumiyet bir şekilde onu sevdiğinizi, değer verdiğinizi diyor gösteriyor. Sizinle dengeyi bulduğunu, e, arındırıcı kadeh Allah'la mest olanların içindir diye söylüyor. Diyor ki yani kendini arındırmaya başlamış ve güzel kararlar alacak ve bu engelleri kaldıracak. Engeller kalktıktan sonra da e, hayatınızda bir şeyleri dengeyi kuracaksınız diyor. Sorgulama, kendini ve e, sizi sorguladığını gösteriyor. Bir şeyleri sorguluyor. Yani e, size davranışların taşı taşmış bir şekilde de olduğunu gösteriyor. Yani inanmaya başlamış. Evet, dengeyi kuruyor. Ay harika. Bolluk, kupa üçlüsü, kutlama, mutluluk ve o ya, söylenen yalanları diyor.
Ortaya çıkacak diyor ve size söylediği yalanları itiraf edecek, doğrularını anlatacak diyor. Ödün diyor. Sizin ona çok ödün verdiğinizi, çok değer verdiğinizi gösteriyor. İmparator diyor. Yani bir, öyle bir şekilde gelecek ki imparator gibi her şeyi istediğiniz gibi olacak diyor. Ee, İmparatorun başındaki taç gibi ol. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Ee, diyor, imparator gibi diyor gelecek diyor. Ve diyor e, gücünü kötüye kullandığının farkına varmış. Bir şeylerin e, sizi üzdüğünü farkına varmış. Yani sizin sevginizi kötüye kullanmış ve şu anda eli kolu bağlı ve ikilemde diyor. Kararsızlıklarla yaşıyor diyor. Ve iki vade içerisinde, üç vade içerisinde bu insandan çok güzel bir adım gelecek ve kutlama yapacaksınız. Bakın bu eşiniz de olabilir, e, sevdiğiniz de olabilir, nişanlınız da olabilir. Evet bakın kupa e, kralı diyor, kral gibi gelecek. Sizi sevdiğini diyor anlatacak diyor. Öyle gelecek. Bakın çok güzel bir teklifle, mutlulukla gelecek. Her şey diyor gönlünüzce olacak. Bakalım eril, e, aklınızdaki eril ne diyor? Evet, kartlarımı tütsüledim, temizledim. E, her enerjileri aldım. Evet. Ben sana mecburum. Bilemezsin. Aşk karşısında çok güçsüzüm ve yokluğun beni perişan ediyor. Benim bütün yollarım sana çıkıyor. Ee, evet, sizin yokluğunuzu anlamış, değerinizi anlamış. Ailemle senin aranda kalıyorum. Ailem ve veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek gücüm güçte olup olmadığımdan emin değilim. Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Evet, sizi seviyormuş. Çok yorgunum. Sevgine ve şefkatine ihtiyacım var. Sizin sevginize ve şefkatinize ihtiyacınızın olduğunu, ihtiyacının olduğunu söylüyor. Bakalım dişiller onlara, e, erile ne cevap veriyor? Ne düşünüyor? Keşif. Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbim senin sevginle keşfettim. Yaşamın kendisiyim. Ka- kanımla, canımla ruhun evrenindeyim. Evet, dişiller de sizi sevdiklerini söylüyor. Eriller beklediklerini söylüyor. Yeniden başlamak, yeni bir başlangıç istiyor. Şimdi seninle aramızdaki her şeyi yıkıp, yakıp birlikte yeniden doğma zamanımız. Evet, yeni başlangıçlara diyor hazırım diyor. Gerçek güzellik. Ben, benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşünü bilme gücümden gelir diyor. Bence çok güzel. Bakalım kartlarımız ne diyor? Melek kartlarımız.
Dişile, erile. Birer tane de sevgi, aşk kartı diyelim. Ariel ası. Şanslı günümüzde, gününüzdesiniz. Siniz. Yeni bir para, zaman veya destek kaynağı, bir iş değişikliği ya da terfi diyor. Evet, işinizde değişiklik ve terfi. Onunla romantik bir yolculuk. İlişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükleniyor. Evet, bakın size diyor ki geleceğim, romantik bir yolculuk yapacağız diyor. Bence çok güzel diyor. Dişiler için kart çekmedik biz herhalde, değil mi? Ana. Evet doğru. Pardon ya. Aşıklar. Evet, eril. Seçimleri kalbinizle yapın. Derin duygusal taahhütler sevginin gücü. Evet eriller, bu söz size. Sevginin gücü diyor. Her şeyin üstesinden gelecek diyor. Aşıklar, siz seviyorsanız adımınızı atın ve karşınızdaki insanın çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardımı isterken inan, odaklan, gülümse. Enerjiyi serbest bırak. Niyetini im imgele. Gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder. Evet eriller, bakın size diyor bunu. Sevginizi gönderin diyor. Bakalım bunlarda ne diyor? Oo, anahtar, yuva. Ay çok güzel çıktı. Ay kumrular. Bakın, bakın. Çok güzel günler geliyor. Yedinci aydan itibaren her şey diyor yoluna girecek. Bakın, mutluluk, aynaya bakın ve masum bir aşk var diyor. Sevgi var diyor. Her şey diyor gönlünüzde olacak. Bir çıkış yolu. Yeşillik, murat, bir çıkış yolu diyor. Bu yoldan çıkacaksınız diyor. Kitap, defter, nikah ve her şey diyor gönlünüzce olacak diyor bence.
Zaman, saat, zamana bırakın. Her şey çok az bir zaman kalmış. Evet, bakın leylekler, yuva. Oo, çok güzel kartlar çıktı bence. Dualarınızı eksik etmeyin. Her şey kendinizin istediği gibi bu insan gelecek. İkiniz el ele verip bir kapı, bir seçim yapacaksınız. Bu, e, beraber çıkacaksınız bu merdivenlere. Bütün geçmişi, sıkıntıları arkada bırakacaksınız. Ama bu insanın büyük bir sıkıntısı var ve size çok sadık. Onu da söyleyeyim. Gerçekten çok sadık. Enerji kartlarımıza bakalım. Enerjiler ne diyor? Aranızdaki enerjiye bakalım. Şu an, şu anki enerjiye bakalım. Uzaklaşma. Bakın birbirinizden çok uzaklaştığınızı ama e, kendinizi birbirinizi şifalandırma, kendinizi şifalandırmaya başladığınızı ve mutluluk kapısı diyor. Çok yakındır diyor. Kişisel iyileşme. Bu eril iyileşme yapacak diyor. Sizinle aile kurmak ve çocuklarınızın olmasını istiyor. Mutluluk, kutlama. Bence her şey gönlünüzce olsun. Wow, bu karttan sonrası çekilmez. Yeni bir başlangıç, hayatınıza yeni bir insanın girmesi ya da geçmişinizdeki insanın gelip sizi mutlu etmesi. Barış, kutlama. Hoşça kalın. Ben bütün hayrına, kolektif hayrına aldım, kabul ettim. Siz de alın, kabul edin. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Biraz zaman, biraz her şeyin iyileşme dönemi. altıncı yedinci ay size çok güzel bir şans getirecek. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.